Gazeteci arkadaşımız Aytekin Kalender takip ediyor Çaykur Rizespor'u. Telefon hattımızda şu anda kendisi. Hoş geldiniz aramıza Aytekin Bey.
Teşekkür ediyorum Seza Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, tam gaz yoluna devam ediyor. İnişli çıkışlı oldu galiba ilk haftalar, değil mi? <laughs> Çaykur Rizespor için.
Doğru, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Şöyle bir özet yapabilirim tabii.
Tabii.
Çaykur Rizespor'un dünkü zirve mücadelesindeki zorlu rakibi Boluspor'du. Boluspor'da yine zirveyi hedefleyen bir takım. Rizespor aslında bu sezon taraftarına kaliteli bir futbol seyrettiremedi. Sizin de söylediğiniz gibi inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor. Ligin en çok berabere kalan takımı. Yani Rizespor'un kazanma ihtimali de var, kaybetme ihtimali var ama en çok berabere maçın bitme ihtimali daha yüksek bir futbol sergiliyor. Bu da biraz tabii Çaykur Rizespor'un bu yılki kadro kalitesinden kaynaklanıyor. Çaykur Rizespor istediği transferleri sezon başında yapamadı. Yaptığı transferlerden yeterince verim alamadı. Bunun neticesinde de şu an böyle bir futbol sergiliyor. Dolayısıyla dünkü maçta maç berabere de bitebilirdi. Boluspor da kazanabilirdi. Boluspor'un da ciddi atakları vardı ve ardından Rizespor'un kazandığı 73. dakikada kazandığı bir penaltı golüyle Yeşil Mavi takım evinde kazanmasını bildi. Rizespor için çok son derece önemli bir müsabakaydı ve bu maçtan gelen 3 puan Çaykur Rizespor bir anda üst sıralara itti ve ciddi de bir moral kazanmış oldu takım olarak.
Çok zorlu bir takım, zorlu bir grupta aslında mücadele ediyor Çaykur Rizespor. Keçiörengücü, Samsunspor, Boluspor, Bodrumspor, Flash takımlarından Bodrumspor'da TFF 1. Lig'in. Şimdi buradan sıyrılıp şampiyonluğu yeniden göğüslemek, ipi göğüslemek kolay olmayacak gibi ama özellikle takımda sizin gördüğünüz eksiklikler neler? İsterseniz buna işaret edelim. Bir takviye istiyor mu takım?
Yani tabii.
Öyle mi?
Çaykur Rizespor ben bahsettim yani bu şimdi bu galibiyet şey yapmasın ya, bizi hayal dünyasına götürmesin.
Tabii.
Çünkü Rizespor'un oynadığı futbol ortada.
Rehavete kapılmamak da lazım, doğru.
Şöyle bir gerçek var tabii. Sezon başında kurulan takımın kalitesi maalesef şampiyonluğu oynayacak kalitede değildi. O yüzden ben şu an Rizespor'un puan durumundaki bulunduğu yeri iyi olarak nitelendiriyorum. Sezonun ilk devresinde kalan 5 karşılaşmadan en asgari puanlar alınmalı. 5 maçta alınabilecek işte 10 puan mesela çok çok iyidir. Veyahut işte alınacak 9 puan da iyi gibi ve ardından özellikle libero ve orta alanda ve forvet bölgelerinde ciddi transferler yapılması lazım. Direkt kadroya katkı sağlayacak futbolcuların Rizespor'un takviye etmesi lazım ki gelecek ikinci devrede Rizespor daha iyi bir Rizespor izleyelim, daha farklı bir Rizespor izleyelim ve zirveye oynayacak, Süper Lig'e çıkmayı hedefleyen bir takım hüviyetine bürünsün. Çünkü şu andaki Çaykur Rizespor'un yedek kulübesine bakıyorsunuz, sahaya çıkan oyunculara bakıyorsunuz. Yani böyle umut veren, Süper Lig'i arzulayan, isteyen kalitede bir oyuncu topluluğuna sahip değiliz. Maalesef bunun tabii sorununu taraftar yaşıyor. Çünkü iyi futbol oynamayan bir futbol takımının gidip dünkü havada mesela dün çok güzel bir güneş vardı Rize'de ve saat 4'teydi maç, 16'daydı maç ve taraftarımız tribünde yoktu. Yani taraftar sahiplenmiyor şu anda kulübü. Niye?
Evet.
Çünkü iyi futbol oynamıyor. Ama her ne olursa olsun bu şehrin futbol takımı Rizespor'u, Çaykur Rizespor taraftarları gidip sahasında alkışlaması lazım, desteklemesi lazım. Onlara bak biz sizin arkanızdayız, her zaman da arkanızda olacağız demesi lazım. Bu da elbette birlik ve bütünlükle şampiyonluk, zirve, yarışı vesaire daha hem keyifli olur ve başarıya da daha kolay ulaşırsınız. Yoksa tek başına birilerine uğraşmasıyla, birkaç kişinin bu konuda dert etmesiyle bu iş başarılamaz. O yüzden hep beraber cami olarak Rizespor'u destekleyip yukarılara hedeflemesi ve bir Rizespor'un yeri olan Süper Lig'e tekrar çıkmasını biz tabii gazeteciler olarak arzuluyoruz. Biz de Rizespor'la beraber gazeteciler bir alt kümeye düştük. Biz de artık Süper Lig'de haberlerimizin daha çok ulusalda döndüğü bir lige tekrar geri dönmek istiyoruz.
<laughs> Tabii.
İnşallah hep beraber.
Gazeteciler de düşmüş oluyor değil mi ister istemez takımlarıyla beraber ya da çıkmış oluyor.
Tabii yani
Tabii herkes Süper Lig'de oynamayı, Süper Lig'de haber kovalamayı ister. Oynamayan oyuncu oynayanı zorladığı zaman Aytekin Bey, herkesin performansı yukarı çıkıyor diyor Bülent Hoca, Bülent Korkmaz Hoca.
evet.
Lige başladığımız kadroyla şimdi oynadığımız kadro çok farklı dedi maçtan sonra yaptığı açıklamada.
Doğru. Doğru.
Eğer oyun böyle değişerek güzelleşirse her şey lehimize dönecek gibi görünüyor demiş. Bu arada Mithat Pala'ya da işaret etmiş. Kimse sağ bek düşünmüyordu ama çok iyi oynadı diyor. Ne dersiniz?
Evet. Mithat aslında genç bir oyuncu. Geçen sene Rizespor kiralık olarak göndermişti. Bu sene bir alt kümeye düşünce Mithat, Emirhan gibi oyuncularımız kadroda yer bulmaya başladılar. Bunlar genç oyuncular, genç kazanımlar. Mithat bu maçta bir kadroda yine yer buldu. Fakat farklı bir bölgede hocası ona şans verdi ve görevini de iyi bir şekilde yaptı. Mithat çok çalışan, yalnız son bitirici vuruşlarını da biraz daha çalışması lazım. Genç, deneyimi henüz bu lig içinde az olan bir oyuncu. Ben Mithat'ın gelecek senelerde farklı bir yere geleceğini, milli takımı zorlayabileceğini, kalitede olduğunu görüyorum. Genç oyuncular bu sene Rizespor için belki Rizespor bir alt kümeye düştü ama genç oyunculara kazanması için bir fırsat oldu. Ben Emirhan'ın, Mithat'ın gelecek sezonlarda farklı takımlarda, farklı yerlerde, farklı başarılarda ben onları izleyeceğimizi umut ediyorum. Öyle görüyorum. Dün mesela Bülent Hoca hakikaten farklı bir kadroyla çıktı. Sahada Deniz Zümmet mesela forvet, tek forvet olarak gördük. Diğer taraftan Kubilay'la Hunk yedekteydi. Yedek kulübesine başladı. Kubilay 61. dakikada oyuna dahil oldu. O oyuncuları biz sahada göremeyince acaba biz beraberliğe mi çıktık yine maç? Çünkü forvet hattı çok zayıf geldi bize. Deniz Ümmet de daha önceki maçlarda sonradan oyuna giren bir oyuncuydu. Genelde Kubilay ve Hunk'la başlıyordu Bülent Hoca. Bu maçta böyle bir değişikliğe gitti. İzlediği strateji maçı kazandığımız için çok doğru şekilde nitelendiriyoruz. Tabii ki hoca futbolcularıyla sürekli zaman geçiriyor. Antrenmanlarda onları izliyor. Hangi oyuncunun daha kaliteli, daha farklı takıma katkı sağlayacağını görürse onu tercih ediyordur ve şu an başardı. Dediğim gibi bu saatten sonra kalan 5 tane ilk devrenin sonuna kadar kalan 5 maçtan en iyi şekilde Çaykur Rizespor'un puanları alarak sezon ortasında en iyi transferlerini yapması lazım. Tabii ki yine sezon başındaki gibi hataları yaparsa Çaykur Rizespor buralarda kalır. Hatta buralardan daha da aşağı düşer. Eğer zirveyi zorlamak istiyorsa, Süper Lig'e çıkmak istiyorsa çok önemli 3 tane oyuncu. Dediğim gibi hem libero mevkiinde hem orta sahada topu kurabilecek, pas dağıtabilecek. Bir de forvette kaleciyle karşı karşıya kaldın mı o golü atacaksın kardeşim. Şu anda o kalitede bir futbolcumuz maalesef Çaykur Rizespor'da yok.
Yok diyorsun.
İnşallah bu transferler yapılırsa Çaykur Rizespor'u gelecek sezon Süper Lig'de izleriz ve size de bağlandığımız zaman telefonla Süper Lig'deki karşılaşmaları anlatırız inşallah.